Xiazhi veya yaz gün dönümü tanımlanan ilk güneş sezonlarından biriydi. yirmi dört güneş sezonunda ilk olarak Xiazhi ve Dongzhi tanımlandı. Xiazhi'nin gelişi yaz ortasının başlangıcını temsil eder. Bu zamanda günler hala gecelerden daha uzundur. Yağmur hızlı gelir ve ardından güneş ışınları düşer. Çinli şairin bir zamanlar yazdığı gibi, yeşil nilüfer yaprakları sınırsız gökyüzüne kadar uzanır. Pembe nilüfer çiçekleri güneş ışığından yeni bir renk alır. Xiazhi'da her şeyi sonuna kadar büyür ve gelişir. Xiazhi, bir zamanlar Xiazhi Festivali olarak adlandırılan Çin'de önemli bir halk festivaliydi. İnsanlar soğuk yiyecekler yemek, ibadet etmek, iyi bir sonbahar hasadı için dua etmek için gelenekler geliştirdiler. Xiazhi sırasında yang enerjisi zirveye ulaşır, sonrasında inişe başlarken yin enerjisi yükselmeye ve büyümeye başlar. Bu, bir şeylerin aşırı olduğunda zıt yönlerde geliştiği yaşam felsefesini yansıtır ve bize iyimser olmamızı ve yazın tadını çıkarmamızı hatırlatır.